Güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoları izlemeden önce beğenirseniz ve izledikten sonra da yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Instagram hesabımda Serdar alt tire Sarıdağ efendim hepinizi bekliyorum. Derbiye yaklaşıyoruz. Beşiktaş-Galatasaray derbisi. Ee, her iki takım açısından önemli. Tabii ki Trabzonspor, Fenerbahçe açısından da çok önemli yarışın diğer aktörleri. Şimdi Trabzonspor eksik olmasına rağmen Göztepe deplasmanında üç puanı kazandı. Çünkü şamp- bu çok önemli, şampiyonluklar böylesine galibiyetlerin tek bir galibiyet olmaz tabii ki bu. Kazanılmasıyla gelir. O sezonlar öyle sezonlardır. Ama tabii bu istikrarın da son haftalara kadar devam etmesi gerekiyor. Çünkü Beşiktaş Nisan'da, geçen sezon Nisan'da herkes tarafından şampiyon ilan edildiğinde ben şöyle bir tweet attım. Şu an için en tehlikeli Beşiktaşlı, şampiyonluk kutlamalarına başlayan Beşiktaşlıdır diye. Nitekim o dönem o havaya giren Beşiktaşlılar vardı. Ama günün sonunda bir golle şampiyon oldu. Bunu neden söylüyoruz? Kadroya bakıyoruz, fikstüre bakıyoruz. Olası ihtimalleri göz önünde bulunduruyoruz. Tabii ki dönem için en büyük, en güçlü aday Beşiktaş'tı. Tabii ki o dönem birçok takım ya nasılsa Beşiktaş efendime söyleyeyim şampiyon oldu diye kendini salanlar da oldu. Yani denilmesin ki efendim e, işte kıl payı şampiyon oldu, elinden kaçırdı. Elinden eğer şampiyon Beşiktaş olmasaydı bu gerçek anlamda şampiyonluğu elinden kaçırdı diyebileceğimiz bir durumdu. Ama diğerlerinin olmaması elinden kaçırmış anlamına gelmiyor. Çünkü Nisan'da fiş çekilmişti neredeyse. Fakat Aboubakar, onlar bunlar, çok sıkıntılar, sakatlıklar, hakemler Beşiktaş'ın aleyhinde gelişti. O gün Beşiktaş'a e, Beşiktaş'a bir test takımı, pilot takımı muamelesi yapıp aynı hakemi atayan M H K bugün yok. Bir kez daha söylüyorum. Serdar Hocam karakterli, düzgün, iyi bir insandır. Ama sistem çok kirli. Dolayısıyla Serdar Hocam'a da o günlerde söyledim. Hocam bunu yapmayın diye. Ama işte hayat değiştiriyor her şeyi maalesef. Şimdi biz gelelim günümüze. Günümüze gelecek olursak Beşiktaş burada Galatasaray'ı yendiği zaman ne Galatasaray şampiyonluk yarışından düşecek ne de Beşiktaş şampiyonluk yarışında e, birinci sıraya yerleşecek ama ciddi bir avantaj yakalayacak. Aynı şekilde ne Beşiktaş yenildiğinde şampiyonluk yarışından kopacak ne de Galatasaray şampiyon olacak. Bu sadece ve sadece efendim söyleyeyim Beşiktaş adına bir çıkış maçı yeniden, Galatasaray adına yakaladığı o trendi daha da yukarıya çıkarma maçı. Fakat burada şuna bakalım. Birer puan hocalara yarıyor mu?
Takımlarda yarar. Şimdi derbilerden birer puan da iyidir. Önce bir puanı garantileyecek bir oyun anlayışı olur ama berabere bitirelim anlayışı olmaz. Bu ne Fatih Terim'in genlerine ne de Sergen Yalçın'ın futbol genlerine uygun bir yapı, uygun bir düşünce. Bu tam aksine Fatih Terim ve Sergen Yalçın gibi hocaların e, bir puanı cepte tutarak başlamak demek beraberlik için oynamak demek değildir. Tam tersine bir puanı garantiye alarak kazanmak. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın oynadığı ve kaybettiği puanlara bakın. E, o oyunlara bakın. İyi başlayalım Dortmund ve iyi başladı Beşiktaş. Orada bir gol bulsa evet iyi başlamış olabilirdi. Ajax eksiyiz. Ona göre haddimizi bilerek oynayalım. Evet ama yine de o güçlü takım karşısında e, gol yemekten kurtulamıyorsunuz. Siz ona rağmen pozisyona da girdiniz ve bir karakter koydunuz ortaya. Alkış aldı oynadığınız oyun. Bunu Ajax'ın hocası söylüyor. Ben değil sadece. Ee, yorumları yaparken insanların ne dediğini de düşünerek konuşuyoruz. E, nitekim Sporting maçı çok baskın oynadı. Ben ilk on on beş dakikasını gel seyrettim, panik haldeydiler. Bir gol bulsaydı iş değişebilirdi. Şimdi orası hele hele Sporting maçı, evet ben bu riski alıyorum, açık oynuyorum maçı. Ya varsın ya yoksun. Burası başka. Derbi başka. Çünkü buradaki kayıpları telafi edebileceğin çok haftalar var. Oyunun bazı bölümlerinde risk olacaktır. Ama Beşiktaş savunma güvenliğini ikinci plana bırakmak zorunda kalmamalı. O nedenle ilk gol önemli. Bakın. Ha ilk golü ben atayım dedi saldıracağını zannetmiyorum ama kurgusu buna göre olacaktır. Şimdi bir Necip hadisesi var. İyi anlamda söylüyoruz. Bugün son iki yüz senedir Necip'le ilgili bazı taraftardaki algı değişiyor. Şimdi o taraftarlar tabii tribün kültürü olmadıkları için, Beşiktaş öz kaynak düzenlerindeki maçları herhalde çok takip etmedikleri için o ruhtan biraz uzak kaldılar. Ee, bunlar camianın evlatları olan futbolculardır. Öyle ben buranın evladıyım, yan gelip yatarım diyen bir adamdan bahsetmiyoruz. Nereye koyarsanız koyun elinden geleni yapmaya çalışan bir adamdan bahsediyoruz. Necip bugün çok farklı bir konumda ve elde bu kadar stoper varken Sergen Hoca acaba stoperde oynatsam mı diye düşünüyor. Çünkü neden arkadaşlar? üç Türk kanundan dolayı. Yani solda Rıdvan, kalede Ersin, önde Necip Vida ki daha önce çok iyi oynadılar. Ben öyle bir hamle bekliyorum. Sağda da Rozier falan. Fakat e, bu konuşuluyor. Fakat şu da var.
Oraya Wellington'u koyup Necip de Souza'yı önde görürsek şaşırmayalım. Çünkü orta saha yumuşak bir orta saha olursa, geçilmesi kolay bir orta saha olursa veya bütün yük Souza'nın üzerinde yığılırsa bu Galatasaray için bir fırsat olabilir, avantajlı bir durum olabilir. Şimdi Sporting'de Alex Telles, pardon Telles diyorum, Alex Teixeira çok benziyor ya girişleri. İlk altı harfi benziyor arkadaşlar. Alex Teixeira, Pjanic ve Souza üçlüsü olursa ne olur? O zaman ee, Alex biraz daha önde baskılı olacak, daha defansif olacak, koştur, koşacak biraz. Pjanic de biraz daha koşacak. Ama riskli bir durum mu? Evet. Gerçekten riskli bir durum. Fakat hücum anlamında ciddi bir avantaj sağlıyor. Galatasaray Avrupa'daki Galatasaray gibi gelecektir. E, Marcao'lu bir Galatasaray geliyor. Dolayısıyla Sergen Yalçın da Avrupa'daki Galatasaray'a göre tedbirlerini alacaktır. Ama e, gol atma planları da vardır. Yani burada böyle savunmada duran bir Beşiktaş beklemeyin. Fakat kilit nokta Necip. Oyuna sonradan girecek oyuncu hamleleri. Islıklansa da Gökhan Töre tecrübeli bir oyuncu. O da bu maça farklı hazırlandı. Bakın tecrübeli bir oyuncu. Onun daha önce Galatasaray maçlarını, daha önceki Fenerbahçe maçlarını bir hatırlayın. Tecrübe. Trabzonspor Göztepe'yi nasıl yendi? Tecrübeyle. Nedir o tecrübe? Oyunda olmayan, hatta birçok oyunda da olmayan, daha henüz o noktaya gelmeyen Gervinho işte genlerindeki o tecrübe nedeniyle o şutu attı. Zor bir şuttur. Çaprazdan kalecinin solundan öyle göndermek, ya havadan faul solu gönderirsin falan filan anca. Ama tecrübe. Ama yoktu bu. Ya bu sezon Gervinho bir Nwakaeme değil, bir Bakasetas değil, bir Cornelius bile belki değil diyebiliriz. Bir Siopis bile belki değil diyebiliriz. Ama Gökhan Töre de bu sezon evet ıslıklandı, formsuz ama bu tür maçlarda, ki bu maçlar havası farklıdır, bu tür hamle oyuncular kilidi açabilir. Can var. Hem defansif hem ofansif anlamda. Kenan hamlesi olacaktır. Güven hamlesi olacaktır mutlaka. Bunlar e, size önemli avantajlar sağlayabilecek. Oğuzhan'la Salih bu arada var. E, Salih'in durumu nedir? Bu maçta oynatılır mı? Oyundan sonradan mı atılır? Bunu göreceğiz ama oyuna sonradan hamle anlamında da önemli bir oyuncu. Veya Necip stoper başladı. Baktım bir sıkıntı var. Veya ikinci yarı evet ben Necip'i öne atayım.
E, o zaman işin durumu farklı olur. Yani bir Montero girebilir, bir efendime söyleyeyim e, Wellington girebilir eğer öyle başlarsa. Bakarsınız oyunun ilerleyen bölümünde Souza'yı, hani Alex'i çıkartıp Souza'yı ileri alıp geride bir tek Necip'i de tutabilir. Bunu Başakşehir maçında daha önce yapmıştı. Geçen sezonki Souza'yı sekiz gibi oynatmıştı. Bu da olabilir. Bu tür hamleleri bekleyip göreceğiz. Fakat eğer e, bu orta sahada, hani büyük maçlarda da Sergen Hoca tek defansif orta saha oyuncusunu koyup bu sıkıntıyı aşabilirse bunu göreceğiz. Bunu devam ettirir. Yani Pjanic'le Alex'i mümkün olabildiği kadar oynatmaya çalışır. Mümkün olabildiği kadar e, bu ligde de o yapı bayağı iş yapar. Burada sadece e, üç sıfırdan bile Adana Demirspor'da üç, üç gol yiyen o savunma, o orta saha geçişini çok sağlam almak. Oyuna sonradan giren orta saha oyuncularında belki bir sıkıntı var. Buradaki tek tedirgin edici durum şu an için o. Fakat kadro Sergen Hoca'nın kafasında olsa da bu akşam altıdaki idmandan sonra biraz daha netleşecek. Hatta ve hatta maç günü. Çünkü muhtemelen böylesine maçlarda ilk on birin dokuzu veya onu hazır olabilir. Bir veya iki oyuncuyu da maç sabahı, maç günü e, belirleyebiliyorlar. Takım içerisinde hava çok iyi. Ahmet Nur Çebi ve yönetim hafta boyunca birkaç kez gittiler, görüştüler, sohbet ettiler. Zaten fotoğraflara baktığınızda çok güzel e, pozitif fotoğraflar diyebileceğiniz fotoğraflar, pozlar. E, özel bir prim olur ama bu maç sonrası verilir. Çünkü burada işin maddi tarafı değil, manevi tarafı ön planda tutuldu bu hafta. E, hem ligde yeniden çıkış, hem Beşiktaş'ın gerçek Beşiktaş'ın bu olmadığını göstermek, e, bu açıdan taraftarı memnun etmeye çalışmak gibi. Bir diğer nokta, e, ayrıca Ahmet Nur Çebi bu, yarın da maçtan önce bir görüşme yapacak takımla, e, kısa bir konuşma. E, bir diğer noktada tribün desteği çok önemli. Yönetim takımın Sporting maçından sonra çağrılıp hoca ile birlikte çağırmasını çok doğru buldu. Çok da doğru bence. E, bu onları çok mutlu etti. Onu belirttim size. Ve derbi maçında tribün desteğinin çok önemli. Bakın arkadaşlar, bir takım ne zaman kaybeder biliyor musunuz? Tribünle takımın arasındaki bağlantıyı kopardığınızda, rakip tribün desteğini gördüğünde bu bağlantıyı koparmak için pas yapar, oynar, baskılı oynamaya çalışır ama kopardığı zaman da bunun neticesinde kopardığında ve tribünlerde bir sessizlik olduğunda Sahadaki futbolcular kendini yalnız hisseder. İstediği kadar oynamaya çalışsınlar. İyi de oynayabilirler. Ama derbide, büyük maçlarda tribünle takım oyun, oyun arasındaki denge, yani bağlantının kopmaması lazım. Ama burada bu işin kopmasının neden olan unsurlardan biri de tribünde. Homurdanmalar. Bir çocuğun ayağına top gelir. Olur, pas hatası yapar. Islıklanmalar, homurdanmalar. Oyun devam ederken sakın. En önemli sıkıntı bu. Bunu bütün takımlar için söylerim. Her takım. Bana hangi takımsın? İşte Galatasaraylı. Hangi takımsın? Fenerbahçe. En büyük sıkıntı tribün kültüründe oyun devam ederken. Bunu İngiltere'de göremezsiniz. Bunu Bundesliga'da göremezsiniz. Çünkü çok farklı futbol kültürleri. Bizde de evet maç devam edene kadar oyunu etkileyebilecek tepki göstermeyen çok çok taraftar var, kabul ediyorum. Ama bu seviye başka bir seviye olmalı. Derbide bir önemli noktada bu açıdan bence tribünler. Evet güzel insanlar, son derbi videomuz bu olsun. Yarın e, muhtemelen bir video daha yükleriz. Son durumu konuşuruz. Ondan sonra zaten artık maç, işler, güçler. Güzel insanlar. Hepinize iyi pazarlar.